Biri Eren, biri Melek.
Gel Melek bak dur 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 anne.
Aldık onlara balık.
Bak Allah'ım ben ya. Ulan.
Bu kimin balığı?
Abinin.
Bakayım.
Dur bu ana bakayım. Bu Melek'in.
Bu sen Melek, bu sen anne sen.
Bak benim nerede? Bu ben.
Wow, kaçtı.
Şimdi gittirsin bak benim nerede?
Şimdi mama çıkıyorlar. Bak şimdi bak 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 nasıl çıktılar anne.
Anne yapma sana o kadar çok be korkacaklar.
Birisi benim.
Haydi şaşırdılar, mamaları gördüler. Bu Melek, öbürü de arkada Eren. Alo.
Enes.
Bu benim.
Evet. Balıklarını. Ya. Eren sen beğendin mi anne?
Çok beğendim. Çok beğendim yani.
Baba.
Aferin. Ay yavrum.
Merhaba arkadaşlar. Ben şu anda boya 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 yapıyorum.
Boya yapıyorsun.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün boya yapacağız. 3 tane ben yapacağım. Melek belki daha çok yapar.
Aferin.
Biz bugün boya yapacağız.
Hadi bakalım boyayın.
Ben de.